Arkadaşlar merhaba. Ben Antalya'ya geldim. İstanbul'da duramadım. Çok sıkıldım. <laughs> Sevgili ablam Aynur'la beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Ay, ablamı tanıştırayım. Ablam Aynur. Anlat. <laughs>
Ne anlatayım? Şimdi seraya gidiyoruz.
Seraya
Domates toplamaya.
başka ne toplayacağız?
Yeşillik toplarız.
Arkadaşlar Antalya'dan sonra bana burası... Ay pardon, <laughs> İstanbul'dan sonra bana burası o kadar güzel geldi ki. Bir de zaten ablamın köyünü her zaman çok severim. Böyle şeyler, erikler olmuş. Muşmulalar yani, yeni dünyalar yani, Malta erikleri. <laughs> Bir sürü adı varmış. Onlar olmuş. Sonra karadutlar olmuş. Şimdi ablamın arkadaşının serasına gidiyoruz. Domates toplayacağız. Serada görüşürüz. <laughs> Ablama dedim ki hava çok rüzgarlı, rüzgar bizi uçuracak dedim. Ablam şey dedi, uçurması mümkün mü?
<laughs> Çok zayıfız ya.
<laughs> beş yüz kilo olduğumuz için. <laughs> Abla ya. Ay iyi, tam biraz kilo aldım diye de bu kadar da yapılmaz ya.
Biraz.
Arkadaşlar ben evlendikten sonra sekiz kilo aldım.
Şu tarafı da göster. Sera yapılacak.
Depresyondayım. sekiz kilo aldım, vermem lazım. O yüzden buraya geldim.
Bak sera yapılacak burada.
Burası mı?
Hı hı.
Toprağından mı dökmüşler?
Evet.
Değil mi?
Toprak döküldü. Yeni sera yapılacak.
Buraya yeni sera yapılacakmış. Baya ne kadar buraya? İki dönüm var mı?
Beş dönüm vardı burada.
Ben miktar pek ölçümünde beceremem. Beş dönüm varmış. Neyse oraya da geliriz toplamaya.
Evet.
Seraya gidiyoruz. Yaşasın.
Arka kamerayı aç, serayı gör.
Evet, seraya az kaldı. Arkadaşlar seraya geldik.
Geç.
Yılmaz abinin serası burası. Domatesler.
Burası büyük de domates serası.
Kaç domates çeşidi var?
İki çeşit. Küçük de var.
Ha, bu, burada mı?
Bu büyük.
Burada iki çeşit domates varmış. Burası büyük.
Şunlara baksana.
Sulanması mı gerekiyor abla bunların?
Şunlara bak şunlara.
Aa, kocaman, ne güzel.
Şunlara bak. O kadar güzel ki çeşit.
Allah'ım çok güzel ya.
Bak bak bak. Gel. Salkımları göster arkadaşlara.
Maşallah maşallah ne kadar güzel ya. Burada kaç paraya satılıyor kilosu domatesin ya?
Hiçbir fikrim yok bu yıl.
Ha. İstanbul'da çok pahalı, otuz lira. Arkadaşlar bakın, seranın şöyle bir avantajı var. Seranın kenarına bu şekilde nanenizi, maydanozunuzu, fesleğenizi, biberinizi, patlıcanınızı ekebilirsiniz. Çünkü burayı ısıtıyorsunuz. Ve burayı ısıtmışken de diğer sebzelere para vermek olmaz. Bakın buraya biber ekmişler.
Buraya kırmızı biberler bak cinsinden. Bakın buraya maydanozlarını ekmişler. Yeşil soğanlarını ekmişler. Salatalıklar var. Büyümüşler. Şunlar pırasa. Pırasa mı? Evet, pırasa. Bu şekilde seraya evde kullanmaları gereken işte sebzeleri de ekmişler. Seranın artısı bu. Bunlar da ebe gümeci. Ha, sulandıkları ve gübrelendikleri için ne kadar güzel büyümüşler. Maşallah. Böyle güzel bir bahçe. <laughs> Ay burası. Bunlar ne?
Domates serası.
Ay çok güzeller ya.
Arkadaşın serasına geldik, topluyoruz şimdi.
Ay abla var ya, emeğinize sağlık. O kadar güzeller ki.
Aman neresi güzel ya.
Aman.
<laughs> Size bana sor.
<laughs> Biliyor musun? Sana göre değil, bana göre o kadar güzel ki. Ay çok güzel. Abla göstersene.
Bir de kokusunu gönderebilsek arkadaşlara.
Ay inanılmaz güzel.
O kadar güzel kokuyor ki.
Maşallah.
Mis gibi.
Ben şey gibiyim şu anda. U F O gören masum köylü. İstanbul'da iki buçuk ay gata koysalar. <laughs> Video, videonun bu kısmını keseceğim.
Ama biz otururuz. Biz bıktık zaten köyde.
<laughs> Ay.
Biz bıktık zaten köyde.
Memleketime geldim mi İstanbul'u hiç sevmediğimi fark ettim.
Ben bir Biz artık şehir olmak istiyoruz.
Bunu kocam duymasın.
Biz oturmayız.
<laughs> Söylemezsiniz diye düşünüyorum. Şuna bakın. Bu da nane. Seradan yoldum. Çok güzel ya.
O kadar güzel kokuyor ki mis gibi.
Evet, çok güzel. Bu arada ha şey, ben video falan çekerim diye iPhone on bir almıştım. Şu an nefret ediyorum bu telefondan. Yüzdeki kusurları falan gösteriyor. Fotoğraf çekeceğim, ışık bilmem. Ay çok sinirliyim. Makyaj mı yapayım yani video çekmek için?
Burası köyde hep makyaj.
Neyse artık influencerlar gibi cilt bakım rutinlerine falan başlayacağım <laughs> artık. Yapacak bir şey yok. Ay çok güzel arkadaşlar. Şurada bir tane çocuk var. Onun ne? Bu çocuk vardı, nerede?
Ma şey, Mehmet Ali
Küçük çocuk. Mehmet Ali. Ana kayboldu.
dışarı çıkmıştır babasına.
Çocuğu gösterecektim de gitmiş. Ben size biraz serayı göstereyim. Arkadaşlar şey gibiyim. Öldüm ve cennetteyim. <laughs> İnanılmaz güzel ya. Ağaçları çok seviyorum. Bitkileri çok seviyorum. Kuşlar ötüyor, ötüyor duyabiliyor musunuz? Kuşları çok seviyorum. Domatesleri çok seviyorum.
Emeği çok seviyorum. Emeğin kokusunu çok seviyorum. Gerçekten bu serayı bu hale getirmek inanılmaz büyük bir emek. Yeri gelince gecelerce uykusuzluk, günlerce stres, gerginlik. Ama onun sonunda böyle kocaman bir sera. Mükemmel. <laughs> İşi gücü bırakıp buraya gelmelik. E işte ne yazık ki çiftçi kazanamıyor. Canım ağacım. Canım domatesim. Ay, domates beni dövdü. <laughs> Böyle. Bakın. Doldurdun mu?
Doldurduk.
Ay bakayım maşallah.
Mehmet Ali'ye teşekkür ederim.
Mehmet Ali bize bunları verdiğin için teşekkür ederim.
Afiyet olsun de.
Teşekkür ederiz. Utandı kameradan. E kolay değil, Mehmet Ali çok çalışmıştır burada. Mehmet Ali?
Aa. Her yerde çalıştı o.
Mehmet Ali en, en böyle yorgun ırgat o. Serada işimiz bitti. Eve gidiyoruz.
Domates yiyeceksin, al, al bak.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.